Şu an hesabımda iki savaşçı var. Bunlar Shelly ve Nita. Ama işin ilginç tarafı kupam 70.000. Yani kupa yolunu tamamladım. Siz diyebilirsiniz ya bu iki karakterle nasıl yaptın 70.000 diye. Şu an Supercell'in test hesabındayım. Bugün sizlerle bir deney yapacağız arkadaşlar. Buradaki bütün kupa yolu ödüllerini aldığımda o iki savaşçı sonrasında bakalım hesabımda nasıl değişiklikler olacak. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Sizler de like atıp kanala abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle 160'la zaten direkt bir tane alıyorum galiba. Buradan kim geliyor? El Primo. 3 oldu. Savaşçımız 3 oldu. Güzel. Tamam, sıkıntı yok. Bakalım sonuna kadar nasıl gideceğiz? Şöyle hızlıca geçeceğim ben. Yani bazı bölümleri sizlere izletmeyeceğim. Çünkü 70.000 kupa çok fazla arkadaşlar. Hepsini teker teker açarsak zaten işimiz sıkıntılı. Şöyle hemen devam ediyorum. Altınları alıyorum. Evet, bir savaşçı daha alıyor muyum? Hayır, alamıyorum. Şuradan görevlerimizi alalım. Görevlerimiz açıldı. Devam ediyorum. Bir savaş topu etkinliğimiz geldi. Şöyle bir bakalım. Oyun modumuz geldi pardon. Ve Jessie'yi de almış olduk. Temel etkinlikleri de açacağım şimdi. Savaşçımız 4 oldu. Ve buradan yeni bir ender savaşçı seçeceğim. Poco. Poco'yu da mı alıyorum? Güzel güzel. Şu an 4 mü oldu 5 mi oldu? Karıştırdım. Bir dakika, sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şimdi etkinlikleri, takım etkinliklerini de alıyorum. Sezonluk görevler de geldi. Şuradan yine özel etkinlikleri de aldık. Şöyle 450. Şunları falan hepsini bir alalım. Tamam. Buradan Jackie'yi de aldık. 430 krediyi de aldık. Buradan sanıyorum Barley'den sonra Brock da mı geliyor? Tamam, Barley'nin dışında kim? Ha, destansı geliyor. Evet, destanstan da Emz'i seçerek devam edelim. Şöyle buradan altınımızı alalım. Bunu alalım. Buradan bir tane daha aldık. Hatta şuradan star hediyemiz. Aa, star hediyesini açarken Emz'i aldık. Nasıl oldu şimdi? Star hediyemizden ne? Aa, star hediyesi güme gitti şu an. Hızlı davranacağız diye yanlışlıkla star hediyesi güme gitti arkadaşlar. Ha, gitmemiş, tamam. Destansı. Aa, bir karakter de sen versen buradan ne güzel olurdu biliyor musun? Hemen şuradan bir star Ha, şeyi aldık. Koltuğu aldık. Daha bir tane star hediyesi açacağız arkadaşlar. Şimdi bir de Brock alalım. Brock'u da Dynamike alalım ya. Sıkıntı değil. Tamam, Dynamike alalım. Şuradan ne gelecek? Ender. Çok bir şey beklemiyorum zaten buradan. Şunu da alalım. Buradan aa, aşamalı star hediyesi varmış bir de. Aşamalıdan ne geliyor abi? Ha, aşamalı bölümüne geçebiliyorum. Aşamalı bölümünü oynayabiliyorum şu an. Star hediyemizden devam edelim. Yani bilmiyorum ama bayağı bir geliştireceğiz gibi hesabımızı. Tamam, Dynamike da geldi şimdi. Dynamike'ı da alalım. Daha sonra star hediyemizi de açalım. Hızlıca şöyle destansı bir tane savaşçı seçmem gerekiyor. Bir seçeyim abi. Rastgele zaten hızlı hızlı devam etmek için. Ender geldi, Ender. Şunu alamıyoruz. Hemen şöyle Abi bir tane efsanevi falan verse güzel olacak da efsanevi de vermiyor. Tamam, bu hala var. Tamam, şuradan bir tane daha enderimizi alalım. Güzel. Tamam, şimdi buradan B'yi de aldık. Güzel. B'yi de geldi. Kaç savaşçımız oldu arkadaşlar? Tam ben de bilmiyorum ama şöyle devam edeceğim bakalım. Ender savaşçı seçeceğiz. Bunu da aldık galiba. Evet, bunu da aldık. Tamam, güzel. Yani şu an bir kupa yoluyla beraber hiçbir şey yapmadan devam ediyoruz. Ama şimdi o kupa yolunda tabii ki 70.000 kupa, bu bizim başımıza gelecek bir şey değil. Biz sadece deney yapıyoruz arkadaşlar. Süper Ender. Yine sıkıntı değil. Şöyle. Abi daha çok... Oo, gizemli karakter ver artık. Abi 500 altın nedir ya? Neyse, Allah'tan bu kez bunları çok beklemiyoruz. Tamam, Carl da geldi. Şöyle hızlıca beklemeden Carl'ın yanında Star hediyemiz de arka planda açılıyor. Bir destansı Bo'yu seçelim şimdi. Bo'yu seçelim. Evet tamam, Bo'yla bir devam edelim. Şöyle destanstan bir tane de karakter versen ne güzel olur biliyor musun? Yine buradan Süper Ender, altın veya güç puan DP. Tamam, bunu da aldık. Bo da geldi. Ender, yani Star hediyesini de görmüş olduk arkadaşlar hızlıca. Böyle devam ediyorum. Gizemli ver abi, kafana göre hangisini istersen onu ver, fark etmez. Buradan zaten pek bir şey beklemiyorum dediğim gibi. Şu an bakıyorum, devam. Star hediyesi. Abi daha kaçıncı kupadayız? Daha 3400 abi. Daha yolumuz çok uzun ya. Gerçekten daha gidecek yolumuz var. O yüzden ben videoyu burada keseyim. Hatta şunu da alalım. Ben buradan her karakteri aldığımda geri dönerim zaten. Bu star hediyesini de açıp devam edelim. Buradan 200 geldi. Buradan Cin'i de almış olduk. Güzel, buradan Cin'i de aldık. Şimdi Ender bir savaşçı seçeceğim. Ender'de de Rosa'yı seçelim. Bunu alabiliyor muyuz? Rosa da geldi. Güzel. Hesapta kaç karakter oldu bilmiyorum. Bana da tamamen sürpriz olacak arkadaşlar. Belki aranızdaki bazı arkadaşlarımız sayıyorlardır. Bilmiyorum. Aa, bu da geldi. Vallahi beleşten, tamam. Güzel ya, güzel. Süper bir destansı. Hesabı maxlayacak mıyız acaba? Ben onu merak ediyorum. Yani maxlamak derken yıldız gücü aksesuarı tabii ki geçtim ama abi en azından artık bir kostüm falan versen diyorum hani. Tamam güzel, artık böyle rozet vermeye de başladı. Buradan gizemli star hediyemiz var. 500 altın, yani gizemli star hediyesinden de 500 altın vermesen iyi olurdu hani. Destansıdan da yine 500 DP. Bunu alıyorum, bunu alıyorum. Tamam, bundan da pek bir şey gelmedi. Ondan ne geldi? Güç puanı geldi. Bir de pem geldi. Güzel, tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane de gizemli savaşçı seçiyorum. Gizemlilerden de Max'i seçiyorum. Devam. Destansı star hediyesinden de Goblin Carl'ı aldık. Güzel, tamam, kostüm de almaya başladık yavaş yavaş. Bundan bir şey geleceğini zannetmiyorum. Ama artık şöyle hızlıca devam devam abi. Güzel bir şeyler ver artık. Evet, şu an Max'imizi de alamadık. Max'i alamadık. Şu an 8000 kupaya geldik ama Max'i alabilir miyiz acaba derken destansı yine olmadı. Şöyle 8500 kupadaki star hediyesi. Ya işte buralara bir tane bir şey olsa mesela, kostüm olsa Veya farklı bir şeyler olsa star hediyeleri yerine. Bilmiyorum ama artık siz de düşüncelerinizi lütfen yazmayı unutmayın. Artık kaça kadar geldik abi? 70'e kadar bitmez. Ben biraz keseyim abi. Önemli yerlerde bence sizlerle karşılaşalım. Max'i de bu şekilde almış olduk. Max'imiz de gelsin. Sıradaki savaşçımız efsanevi bir savaşçı seçeceğim. Leon'u seçeceğim abi ben şu an. Leon. Tamam, şu an zaten kısa bir süre içerisinde. Aa, ne oldu? Buradan ne? Edgar geldi. Efsanevi nereden geldi? Ha, buradaki efsaneviyi açtık. Edgar geldi. Güzel abi. Gizemli bir star hediyemiz var. Buradan ne vereceksin? Buradan Colt kostümü mü? Colt'u verdi. Ha, Colt'un kostümünü verdi. Colt almış mıydık? Almıştık herhalde. Bu da iyi. Devam ediyorum şu an Leon için. Az bir zaman kaldı. Şuradaki şeyi alırsam yok. Leon'a yine alamayacağım abi. 50 taneyle yok, yine alamayacağım. Şimdi 20.000 kupadaki efsaneviden ne geliyorsun abicim? Döne döne. Abi 1000 altında verme be. Tıkırt sesleri var ya, onları takip etmeyi unuttuk arkadaşlar. Leon'a çok az kaldı. Leon geliyor. Geliyor abicim. İlk efsanevi savaşçımız Leon'u almaya çok az kaldı ama 50-50 nereye kadar abi? 50-50 nereye kadar gidecek bu? Tamam, Leon gelmek üzere abi. Son, evet. Leon. İlk efsanevi savaşçımızı da bu şekilde almış olduk. Başa Ender'e. Tekrar Ender'den başlıyoruz. Evet, şu an Brock'u da almış olduk. Kaçıncı savaşçı gerçekten bilmiyorum arkadaşlar. Yani inanılmaz. Bence hoşuma gitti benim böyle ya bedavadan açmak. Şuradaki gizemlimizi de bir açalım. Ne veriyorsun? Abi bir Colt kostümü daha mı verdin? Evet, Rock Yıldızı Colt'u da buradan vermiş oldu. Evet, bir karakter daha, Penny'yi de almış olduk. Penny'nin dışında sırada yeni bir destansı da. Destansılardan şöyle Stu'yu alalım. Yolumuza devam edelim. Evet, sırada şimdi efsanevi star hediyesi var. Ne geliyor? Abi altın geldi. Çıkırt sesini duydum ya. Altın geldi yani. Evet, sırada gizemli star hediyemiz var. Bakalım çıkırt sesi gelecek mi? Geldi abi. Yine öyle karakterdir, şudur budur bir şey gelmeyecek. Hızlıca gidiyorum. Şu an kaç? 35.500. 40.000'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. 40.000 kupaya doğru hızlıca. 40.000 kupada ne vardı? Efsanevi star hediyesi mi vardı yine arkadaşlar? Şimdi hemen oradan bir umudum var. Zaten yavaş yavaş şimdi Stu da geliyor. Evet, Stu'yu şu an sizlerle beraber almış olduk. Kaçıncı karakter dediğim gibi sizler muhtemelen sayıyorsunuzdur ama ben şu an unuttum abi. Tabii ki bazı bölümleri kese kese gittiğim için de şimdi gizemli bir savaşçı alacağız. Tamam. Evet, 40.000 kupadaki efsanevi dinliyoruz. Bir şey geldi. Bu sefer geldi. Ses gelmedi. Rosa'nın Mantis Rosa mı? Bu hangisi? Coco Rosa geldi. İşte bu. Güzel. Tamam, artık kostümleri de almaya başladık arkadaşlar. Yine bir gizemli star hediyemiz. Bakalım.
Evet, ses geldi. Bir şey geleceğini zannetmiyorum. Altın geldi. Hızlı hızlı gidiyoruz. Artık yavaş yavaş Byron hedefine doğru ilerliyoruz. Ve 50.000 kupadaki efsanevi star hediyemizi artık çok yaklaştık arkadaşlar. 50.000 kupadaki efsanevi star hediyesine kadar şöyle hiç kesmeden hızlı hızlı gitmek istiyorum. Sizlerin de 50.000 kupada bakalım neler gelecek. Şahit olmanızı istiyorum. Şöyle güzel bir şey geleceğini hissediyorum aslında. Evet, devam. Bir de efsanevi verir misin? Efsaneviden efsanevi savaşçı verir misin? Ne güzel olur. Evet, sesi dinliyoruz hep beraber. Abi bu kadar. 50.000 kupada da yapma gözünü seveyim ya. 50.000 kupada da o ses gelmez ya. Abi 60.000 kupadayız şu an galiba. 60 yok, 55 galiba. Gizemli. Ya bundan sonra artık kupa yolumuz uzatıldığı için şöyle sizlerle beraber gitmek istiyorum arkadaşlar. Zaten Byron'a da az kaldı. Ama beklediğim gibi de olmadı açıkça söylemek gerekirse. Tamam, Byron geliyor da gerçekten böyle beklediğim gibi yani böyle hesabım fullenir, şahlanır gibi bir şey olmadı. Yani benim beklediğim bu değildi. Şöyle ama belki 70 bine kadar da şansımız bir açılırsa. Şuna bak abi, daha süper enderlerimiz bile tamamlanmadı herhalde. Hızlıca şöyle gidiyorum. Efsane. Aha geldi. Ne geldi? Hiper. Ne hiper şarjı oğlum? Daha benim karakterim 50 seviye bile değil ya. Tövbe 50 ne demek? 11 seviye bile değil karakter. Geldi ama yani neyse, sıkıntı yok. Güzel güzel. Fazladan hiper şarjı. Rico'muzu bu şekilde almış olduk. 3 tane de süper enderimiz kaldı. Şimdi bir destansı olarak buradan Griff'i alacağım abi. Gerçi Piper'ı da çok severim de. Abi şimdi geldik işte Zurna'nın zort dediği yere. 70.000 kupadaki son bölümdeki efsanevi star hediyesinden bakalım. Bir şey geldi. Bak o çıkırt sesi var ya, o altın sesi gelmedi. Şu an bir şey geldi ama ne geldi? Hep birlikte görelim. Ver efsanevi Crow geldi. Crow 70 binde efsaneviden efsanevi Crow'u verdi. Vallahi güzel oldu arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Bir de bunu alayım 4 elmasa. Tamam, sen de gel Griff'cim. Sen de gel. Süpersin ya. Bir efsanevi savaş. Vallahi işte bu ya. Bir de efsanevi savaşçı şuradan Spike alalım abicim. Spike da böyle oldu. Bakıyorum elmasım yetecek mi? Abi burada gördüğünüz üzere 28 karakter yaptım. 28 karakter. Ama bence yine beni çok tatmin etmedi. Hadi gel Spike, seni de alalım 699 elmasa. Şöyle yani işte inanılmaz bir şey ya. Gerçekten ya inanılmaz bir şey. İnanılmaz derken iyi anlamda değil. Abi 70.000 kupaya kadar geldiyseniz baksana 29 savaşçı nedir? Daha almadığım birçok savaşçımız var. Gerçekten bilemedim yani. Çok çok da bilmiyorum artık arkadaşlar. Sizlerin düşüncelerini de yorumlar kısmına merak ediyorum. Bu arada burada da aşamalı var mı? Yok.
Evet, aşamalımız da yokmuş arkadaşlar. Gördüğünüz üzere 70.000 kupada hesap, 46.900 altın. İşte bir de 68, hadi elmasları sayma. Elmaslar zaten önemli değil burada. Ama 28 karakter gerçekten bilmiyorum yani. Şöyle Star yolunda da daha birçok açılacak karakterimiz var. Evet, bu tarz daha fazla video içinde. Yani bir de dediğim gibi arkadaşlar, full hesap yapıp, yani full hesap hepsi birinci seviye, aksesuar yıldız gücü artık nasıl isterseniz yap derseniz onu da yaparım. Siz de like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer videolarda görüşene dek hoşçakalın.